Arkadaşlar, para kazandıran oyunlar serimizin yeni oyunu olan Boinkers'a hoş geldiniz. Bu oyun gördüğünüz, bu ekranda gördüğünüz oyunumuz Boinkers arkadaşlar. Boinkers'ta temel olarak arkadaşlar günlük etkinliklerle, görevlerle puan, enerji kasıp kendimize bu sağda gördüğünüz boink coinlerden, boink puanlarından topluyoruz arkadaşlar. Henüz oyunun bir dağıtımı olmadı. Biriktirme aşamasındayız. Ama büyük ihtimal airdrop verildiği zaman birkaç sıfır atılacaktır. Geri kalanını Boinkers coin olarak bize geri vereceklerdir. Peki bu oyunda ne yapıyoruz? Bu oyunda arkadaşlar genel olarak burada Daily Wheel kısmından çarkımızı çevirip buradaki malzemelerle enerji çıkabiliyor, eşya çıkabiliyor. Görev bak mesela şu an 73 enerji çıktı. Bunları kullanarak arkadaşlar, örnek göstereyim, hızlı hızlı anlatacağım. Çünkü size sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Buradaki enerjilerinizi kullanarak buradaki görevleri tamamlayın. Bakın çark çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi çark bana dönüyor ve bana puanlar kazandırıyor. Bu puanlarla da farklı farklı etkinliklere girip puanlarımızı kullanabiliriz. Mesela tekrar döndürdüm. Gördüğünüz gibi sabit şey de var. Yani spin yaptığınız zaman sabit sürekli spin yaptığı da oluyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi puanınızı, enerjinizi harcıyor. Ne kadar çok enerji harcarsanız o kadar çok malzeme kullanıyor arkadaşlar. Daha çok malzeme kazanıyorsunuz. Bu da katman ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bunları çevirdiğimiz zaman elimize geçen malzemeleri, şu an 1'e <laughs> bastık 8 verdi. 150 bassaydık ona göre ver, 8 katını verecekti. Buradan puanları topluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu sağdaki soldaki görev sekmelerine girip mesela bunda yoktu. Buna girelim bakalım. Bunda bir şey var. Bakın vuvuzelamız var. Bunlara girip arkadaşlar kendimize enerji, kart tarzı şeyler topluyoruz. Ve bu da bizim daha hızlı gelişmemize, daha çok puan kazanmamıza neden oluyor arkadaşlar. Bu sayede gelişiyoruz ve Boinkers puan topluyoruz. Günlük etkinlikler var. Bu raffle'lara katılıyoruz. Yani topladığımız, burada şu an raffle olsaydı, çekiliş yani daha doğrusu olsaydı girecektik. Ama şu an çekiliş yok. Bu çekilişlerde bu elimizde boink puanlarımıza çekilişlere katılıp oradan malzemeler kazanıyorduk arkadaşlar. Yani girip eğer şey çıkarsa toncoin dağıtıyorlar, farklı şeyler dağıtıyorlar. Temel olarak bu oyunun mantığı bu arkadaşlar. Yani enerjinizi arttırıp maksimum enerjinizi toplayıp kullanıp ondan sonra kendinizi spinlerinizi kullanıp enerjinizi, puanınızı katlamaya çalışıyorsunuz. O puanlar da size önemli olan şu Boinkers puan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki Boinkers arttırmak için ne yapıyoruz? İnşa et kısmından bu kazandığımız paralarla karakterlerimizi uzaya yolluyoruz. Her uzaya gönderdiğimiz karakter bizim buradaki saatlik kazancımızı artırıyor. Asıl para kazanıp burayı geliştiriyoruz veya çark çevirdiğimiz zaman veya spin çevirdiğimiz zaman boink puanları topluyoruz. Onları biriktirmek arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Oyunun linkini aşağı paylaşacağım arkadaşlar olarak, yani direkt referans linkini paylaşacağım. Oradan girip oynayabilirsiniz. Referansta ne avantaj kazandırıyor? Gördüğünüz gibi enerji puanı kazandırıyor arkadaşlar. Her gün ona göre daha fazla enerji harcarsınız.
3 günde bir etkinlikler oluyor. Etkinlikleri kaçırmazsanız iyi yerlere gelirsiniz. Güzel puanlar toplarsınız. Herhangi henüz bir airdrop tarihi belli değil ama puanlarımızı toplayalım. Sonuçta henüz hiçbir yatırım yapmadan rahatça puanlarımızı toplayabiliyoruz arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar ve iyi kazançlar dilerim. Başka videolarımız için kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, zilinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi geceler, iyi eğlenceler dilerim.